Evet, başladı. Furkan. Evet, alkışlıyoruz Koray'ı. Başladım. Evet, gel. Muhammed Özkan. Ha, bir dakika, tamam. Nihal kıdemli, tamam. Evet, kıdemi lütfen bozma. Evet, bakıyoruz. Aç. En iyi açanı seçiyoruz. Ellerini kaldır. Hoci öyle söylüyor, evet. Dilini sok. Karşıya bak. Evet, tamam, buyur. Alkışlıyoruz. Evet, Özkan gel. Yarışma yapıyoruz. Acak bacak açma. Acak diyorum, bacak. Dur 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 dur. Kalk kalk. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi aç yavaşça. Aç. Ellerini kart yapacağım. Öne doğru, öne doğru, öne doğru. Şöyle öne doğru. Ha. Evet.
Tamam, tutarmış gibi yaptı.
Evet.
Evet.
Evet. Alkışlıyoruz. Sırada Bulem mi kıdemli, İlker mi kıdemli?
Bulem.
Bulem buyurun, bu fark etmiyor aramızda. Evet. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, alkışlıyoruz. Evet, son yarışmacımız İlker. Buyurun. Mercanlar coştu. Evet, buyurun. Oo, alkışlıyoruz. Evet.
O zaman ben okulda da çalışıyorum.
Büyük ödüllerimizi dağıtıyoruz. Evet.